Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonrasında Antalya'ya gelen depremzedelere psikolojik destek sağlıyor. Büyükşehir Belediyesi aile eğitim merkezlerinde depremzede ailelere öncelik sağlanarak bu süreci daha sağlıklı atlatmaları için yardımcı olunuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Hatay Kırıkhan'da çalışmalarına devam ediyor. Kırıkhan'da su tesisi onarımı, çeşme yapımı, gerekli şebeke tamiratları ve arazözlerle su dağıtımı sağlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi yaşanan deprem felaketi ardından kente gelen depremzede öğrencilerin eğitim süreçlerinin aksamaması için Çaybaşı Atabem'deki Y K S hazırlık kurslarında ekstra kontenjan oluşturdu. Depremzede öğrenciler kurs merkezlerine şahsen ya da sıfır iki yüz kırk iki iki yüz kırk üç otuz dokuz yirmi üç numaralı telefonu arayarak başvurularını gerçekleştirebiliyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından bölgede yaraları sarmaya çalışan Antalya Büyükşehir Belediyesi, inşaat mühendisi ve inşaat teknikerlerinden oluşan ekiplerle Osmaniye'de hasar tespit çalışmaları gerçekleştiriyor. sekiz kişiden oluşan dört ekip merkez ve köylerde on günde bin dokuz yüz binada hasar tespit çalışması yaptı. bir Temmuz iki bin yirmi ikide temeli atılan Finike Cumhuriyet Meydanı'nda çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Başkan Muhittin Böcek'in Finike'ye söz verdiği Finike Cumhuriyet Meydanı ve Rekreasyon Alanı projesinin yüzde yetmişi tamamlandı. İlçenin yeni simgesi ve modern bir yaşam alanı olacak meydanın silüeti ortaya çıkmaya başladı. Başkan Muhittin Böcek'in planlı, kurallı ve kimlikli bir kent hedefiyle başlattığı Güneş Mahallesi Kentsel Dönüşüm Projesi hızla sürüyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki Antep'e tarafından yürütülen projede iki yüz on bir hak sahibine verilecek sekiz bloktan oluşan üç yüz otuz beş konutun inşaatında dört blokta betonarme ve karkas imalatları tamamlandı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.